Arkadaşlar bak daha demin bak Kumsal diye arkadaşım var. Onun da bir YouTube kanalı var. Bu arada kapıyı niye kapattığımı sorarsanız eşek arısı vardı. Neyse. Yani bir baktım. Tamam, Stitch'i vardı onun. Stitch Labubu. Ya gitmiş telefonu böyle takılıyor ya. Ondan almış. Bir videosuna yollamış. 2 3 Labubu'dan Secret çıktı. Bana niye çıkmıyor? Bana niye çıkmıyor? Bendeki şanssızlık ne? Ve annesinin aldığı şeylere bak. Bir de bana bak. Ya bu ne Allah'ım? Tövbe estağfurullah. <laughs> Gene mi geldi lan? Tövbe tövbe. Oğlum bunlar yuva kurdu herhalde lan. Neyse burada totem var zaten. Bu arada az önce bir yapıştırdım, şurada kan kaldı. Nasıl elliyorum lan ben bunu? Annem nasıl yapıyor lan? Hadi katta. Yapabilenler yoruma yazsın. Vallahi ben yapamıyorum. Benim uğrumdan gelmiyor. Güneş. Lan güneş. At. <laughs> Oyunda atın ismine güneş koydum. Güneşe sesleniyorum. Gelmiyor ya. Ya benimsin ya da biliyorsun. Budur tek söyledi. Ne olur ne olur ne olur. Bu müziği bilenler yoruma yazsın. Yazsın nur. Yazsın. Ay ay babaannemin evi de huzurlu. Derken gene sivrisinek. Ay sivrisinek diyorum. Neydi lan? Bal arısı. Şüpheli. Şaka, eşek arısı. Gel. Yes. Bir tane daha sivrisinek avlayıcısı oluyor. Nerede? Gene yakalayamamış ya. Oh, bilgisayar tuş tuş. Bilgisayar klavyesi gözüküyor mu? Ben bakıyorum. Ananı. Oğlum bir anda çalma lan öyle terbiyesiz.
Bir dakika, ben bir ayarlayayım. Bir bozuldu da. Ne diyor bu puç? Ne diyor? Ne? Just check the door, dur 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 dur. Şunun bağlantısı gitmiş. Böyle de oyunu açarlar kardeş. Kardeş kardeş. Gelin. De bunu bu yapacağım. He. Bir dakika, bir dakika. Şöyle alayım. Tamam, artık siz beni izleyebilirsiniz. Sonunda izleyecek kişiler var lan. Oh. Mis mis. Otomatik kapanabilir bak. İstiklal Marşı'nda da söyledim. Otomatik kapanabilir. Benim uyarım valla. Tamam, o zaman ben oyuna başlıyorum. İnşallah oyuna çok takılmam da. Net görüyorsanız tamamdır yani. Abin selam. Ama o kendisi ölüydü zaten. Silah çekme ayı. Aga, aga yanlışlıkla vurdum. Hayır dur lan. Aa, PUBG misin lan sen? Oğlum sen PUBG'de eskiden oynadın mı? Gel lan kapışalım. Kendine o kadar güveniyorsan. Hadi lan, kendine güvenen kimmiş? Ölü. Piç. Arkadaşlar bu arada ezir ezir. Ne oluyor? Kontroller gidiyor. Yok, gitmiyor. Ama bunun ışığı ucundan yanıyor ya. Loş ışık yapmasaydım keşke. Bir dakika ayarlayayım bari. Bu arada Kumsal abone olmayı unutmayın. O da düzenli düzenli shorts videolar çekiyor. Hatta bugün 3 tane video atmış. On bakarak oynuyorum. Allah öleceğim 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 kardeş öleceğim ama. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bu yoruldu ya. Abi sen yoruldun. Gel gel sen beni gel. Tutayım ipinden seni. İpin nerede ipin? Gel. Ne sen beni takip et. Hadi ben koşuyorum, sen de koşarsın arkamdan.
Vallahi geliyor. Bir dakika. Takip etmeyi şimdi bırakacağım. Tamam. Gelmiyordur artık. Orada sonsuza kadar kalsın. İstemiyorum ya. Ben böyle zaten ıslık çalarak çağırabiliyoruz o yüzden. Altına ıslık <laughs> şaka yaptım. Gel. Bak bak bak. Wow. Uy. Bak bak ne güzel sıkmış. Ama ben ne diyorum? Hadi hadi hadi. Buradan kontrol edeceğim. Ya o çok tersime geliyor bu arada. Oğlum daha demin ne yaptım? Ayı mıyım lan ben? Çünkü en son ayı öldürdüm ve ölen yokuştan aşağı düşen ben. Gerçekten böyle bir şey yaşandı. Lan bu ne? Ölüyor. Ay yoruldum. Aga sen biraz su iç vallahi. Sen iyi değilsin. Bir şeye bakacağım da. Şu tepeye bir çık kanka. Hadi öyle gözünü yamultma. Ya ta bizim köy şuralarda. Oyun yüklenmiyor ya. Bakayım. Ananı sikeyim. Bu ne? Ben bir de buraya yürüyerek kalacağım. Ha! Çekiyor mu lan? Neyse arkadaşlar. Tövbe tövbe. Bizim üst kattakiler de delirdi. Lan klavye çekmiş ben. Arkadaşlar oğlum gitti zannettim bütün emekler. Bir anda kapanıyormuş.
En fazla 12 dakika 59 saniye çekebiliyorum. Şu an 8 dakika 49 50 diye devam ediyor. Yani bu videoyu Kumsal'a haber edin. Kanalında linkini de paylaşamayacağım herhalde. Ama ben ismini söyleyeyim. Kumsal K büyük herhalde. Kumsal Ilgın YKSL. Bu kadar. Ona abone olun. O da düzenli videolar çekiyor benim gibi. Sizleri çok seviyorum. İyi günler. Cerenimo.